Ben annemin rüyasıyım, İbrahim'in duasıyım. Ben annemin rüyasıyım, İbrahim'in duasıyım. Ben anneler hülyasıyım, adım Ahmet, sonsuz rahmet. Ben anneler hülyasıyım, adım Ahmet, sonsuz rahmet. Va ümmeta, va ümmeta, va hasreta, va firkata, sonsuz rahmet, sonsuz ata. Ahmed, Muhammed, Mustafa. Ben İsa'nın müjdesiyim, İnsanlığın gözdesiyim. Ben İsa'nın müjdesiyim, İnsanlığın gözdesiyim. Hakikatin son sesiyim, adım Ahmet, sonsuz rahmet. Hakikatin son sesiyim, adım Ahmet, sonsuz rahmet.